Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber şu ana kadar YouTube kanalımda hiç yapmadığım bir şey yapacağım. Evet, Ninja'nın videosuna tepki çekeceğim. Hadi bakalım.
I've got my controller plugged in. I'm hybrid.
Şöyle sesi biraz kısalım.
Ooh, yeah, I would need my controller to be a little bit closer to me. I could totally do that.
Başlayalım bakalım. Böyle altyazı var mı acaba?
Yeah, I mean, I cracked that kid for 88 coming out of Storm.
Yapmış. Evet.
And that was it. That was the play. His teammate was kind of separated from him. I just choked it. I had it. I had him dead to rights. But if I had a tac shotgun shot, I would have tac shot. He would have shredded.
Oo, Ninja 160 seviye olmuş. İyi, güzel. Bu arada arkadaşlar, Ninja izleyenler aşağıya yorum
Hit the house together. Just hit the house.
olarak bunu söylerse sevinirim.
They're gonna be fighting right now.
Bakalım.
We got an SMG.
Evet, o iki kere vurdu ve headshot.
Knock one. Popping a big window.
Efsane.
All right. On the roof, on the roof, on the roof.
Efsane bir vuruş olmuş.
He's one shot. He's one shot. He's one shot on the roof.
O evet, arkadaşı bayıldı. O iki kişiye tek Ninja, hadi bakalım.
1 HP, 1 HP.
Tamam, bu güzel, bunu öldürdü.
Right there, marking him. He's on the bottom. I'm being thirsted. Above you. Box me in, box me in.
Bakalım ne yapacak.
He's coming down with a pump. All he has is pump.
Evet, efsane bir vuruştu.
Nice. There's one left. One left. You can go for the res. I'm 36.
Güzel. Sevdim. Ninja 3 kişiye tek daldı.
Res for res.
I
I'll pop that next.
Müthiş.
heard it thirsted his teammate.
Oh, okay.
Öyle bir şey olamaz.
Putting on a mech. Yeah, I'm out of the fight right now.
I'm good, bro. I'll be fine.
Bakalım şimdi ne yapacak? Orada hala bir adam var.
Going.
İyi lan, buraya bayağı kişi atlamış. Biz atlasak kimse atlamaz.
On me, at 75 blue.
Güzel, Ninja'nın çoktan 3 kilo olmuş.
I'm coming, bro. Don't die.
He fucking knocked me.
Oh, arkadaş da hep bayılıyor ya, böyle olmaz.
I can't even hear him. That's actually insane.
Ninja tek başına idare ediyor resmen.
I got you, bro. Don't worry.
Güzel. İyi loot çıktı adamdan.
Don't worry. I got a plan.
I didn't have any mats to like delay the fight.
My bad. I should have given you like the little bit before I left.
Ninja niye o klasik şey yapmıyor, bırakmıyor. Herhalde arkadaşlar verecek.
Good stuff, man. Good stuff.
The attack shot of your early game, bro.
Canlandırdıktan sonra.
You know I'm gonna fucking destroy these kids.
Yalnız bir şey değil mi? Arkadaşı 220 seviye olmuş. Bayağı iyi. Efsane. Güzel, efsane bir sandık.
That's not the most disappointing thing in the world. I don't know what is.
Bakalım ne yapacak. Ninja'ya güvenimiz tam.
I'm thinking like I'll go retail,
Ninja'yı bilmeyenler şu ana kadar Fortnite'ı en iyi oynayan kişi.
and then if there's someone there, I'm gonna go Grotto, bro, and then we'll just like walk up
Grotto.
Bir sürü sponsorluğu var. Şöyle örnek vereyim.
Grotto.
Samsung, Nike,
Down there.
Epic Games zaten her ay Ninja'ya para veriyor.
So actually, no, you got that.
Ekstradan
Making sure I have enough ammo and shield for you.
Epic Games yani Fortnite'daki tüm skinleri beleş, bedava Ninja'ya.
Split.
Ve bu efsane bir şey. Ninja çok şanslı. Tabi normal çünkü niye?
The slower you go about it, the better.
Ninja
People probably leave.
Oh, nice.
Fortnite birinci sezondan beri temsil eden tek kişi.
Big jump there. I'm not even gonna carry that. I'm gonna come back.
Tek kişi demeyelim de en iyilerden birisi.
We're gonna go back this way. Grab this loot.
Yeah.
Grab the Meowscle.
En ileride kesinlikle birinci numarada Ninja.
There's just in a cash cup.
I saw that.
There's a zero.
I saw Som quit Fortnite,
Who did?
Şöyle hemen ben arkadaşım canlandırsın.
moving on to Valorant. Som. He says he's going to focus competitively on Valorant only.
Bu arada arkadaşlar eğer facecam açmamı istiyorsanız
Som, like PSLAM, that guy.
yorumlarda bunu belirtin.
I mean,
Bir de
if you are, I mean, it's going to be hard.
facecam mi aç derseniz de büyük ihtimalle açacağım zaten.
I trust any young talent that was incredible at this game. They can transfer that skill over to pretty much every other, the majority of a lot of other games that they.
Siz deseniz de demeseniz de ama siz derseniz daha erkene çekebilirim bu facecam açmayı.
Yeah. He's not young talent necessarily, but
Facecam'i de ilk şeye aldıktan sonra kamera alacağım bir tane.
Oh, that guy gliding at me, dude.
Onu aldıktan sonra hemen çekmeye başlayabilirim.
Oh, well, age also doesn't really matter for Counter-Strike, so they put a launch pad going away.
Çünkü bir laptopun kamerasıyla iyi olmaz.
yeah, that's good. No, I think, but here's the thing about him in particular.
Şimdi umarım adam yoktur.
He's obviously really talented, but he's always been the guy to use his brain, not necessarily the most cracked out mechanics.
Güzel 4 killleri var.
It's always about like strategy and stuff.
Ninja bayağı az ping oluyor yalnız.
And that's good. At least that'll be good stuff to carry over.
15 ping ne demek?
But at the end of the day, Valorant is going to require like an insane amount of aim, like skill.
Hele şu 250 FPS o zaten müthiş bir şey. Güzel.
I'm not saying that he doesn't have it, but that's something that
Büyük ihtimalle bir 3 yıl sonra Ninja'nın bilgisayarın aynısını alırım.
is going to be hard to like bring up to the level of some of the CSGO pros that already exist, you know?
Çünkü şu anda bu beni idare ediyor. Bir de şu videoları Full HD yapma konusunda onun için bir farklı bir ekran kaydedici bulmam gerekecek.
Right. Yeah, I mean, if you're performing well in Fortnite, I would and you're enjoying it, just no reason to switch whatsoever in terms of competitively. But yeah, I mean, if you're fed up with the, even if you are placing well, but you're just fed up with the competitiveness of Fortnite, the fashion side of it,
O yüzden yani maksimum bir ayda HD olarak izleyeceksiniz benim videoları. Eğer ki bu videoyu da HD olarak izliyorsanız bilin ki ekran kaydedicide sıkıntı var, onu değiştireceğim demektir.
Pros, even the ones who do well, are kind of fun because there's just a lot that goes wrong in every tournament in terms of like points, in terms of
Normalde ben Xbox'ın ekran kaydedicisini kullanıyorum.
like
glitches or teaming or whatever.
lagging out. I mean, Valorant is going to be, and like, it's just going to be policed so much better.
Lagging out.
Like, I guarantee you they're going to have top of the line anti-cheat. Like, it's a lot
Bayağı iyi lootları var da.
No, I
easier to spot a cheater when there's 10 players instead of 100.
Orada taarruzu bırakmasa iyi olabilirmiş.
Yep.
Gerçi taarruzu gri miydi orada?
Grab that big pot in there, and then also just loot the rest of the chest. There's tons of chests there.
Herhalde bir şey fark etmedi o zaman.
All right. But that's what I was saying. It's like,
Güzel, lamamızı da açtı.
for somebody who's playing competitive, first of all, battle royales are hard to pull off competitively.
Loot'u 500, 500, 500, hepsi full.
Like it's a challenge.
Evet, tehlikedinin yerine geldi.
You gotta recognize that.
Hadi bakalım, Ninja tehlikeyi öldürebilecek mi? Tabii ki de burada sorun.
100 players in a lobby.
Sadece tabancayla bile halledebilir.
See
Yeah, it goes down, bro.
100 players in a lobby is a lot. Why is there 3 bandages here?
That would be what I pulled out of
Tepki çekmemi istediğiniz bir kanal varsa, bir
the llama.
Really? You pulled that out of the llama?
Fortnite kanalı,
I got 2 bigs.
o kanalın linkini aşağı yorum olarak bırakın.
Here, can I have one more big? You have two there?
O kanalda çekerim.
<laughs> I'll have one. You have <laughs> two.
Wait, oh no, I didn't know.
Böyle tepki videoları haftada 2 kere gelecek.
I thought you said that you had two before you even picked that up. Like I had two bigs and it was just still sitting there.
Oh, okay. No, I meant I had two after PUBG does 16 teams of 4 competitively.
Büyük ihtimalle bu videoyu cuma yayınlayacağım zaten. Bu hafta zaten full video gelecek.
See, that's something that I always thought Fortnite should have considered, is not to always put 100 players in a lobby
Cuma, cumartesi yayınlayacağım tepki videolarını.
Yeah,
competitively.
Birincisi Ninja, ikincisi de Sürpriz.
I still have no idea how good PUBG. I mean, I haven't watched a game of PUBG in forever, but when I was playing, I mean, this was a long time ago, by the way, when I was playing it.
Ama şöyle bir örnek vereyim, Türkçe olacak. Ninja.
Yeah.
When I was playing it, dude, that there was like the vehicle vehicle meta was forming, and you couldn't move.
Tabii Ninja bence çok izlenir. Ninja'yı sevenler bayağı var ama göreceğiz.
Like after the first circle, you could tell when every team got in their vehicle because literally the frames would drop to like 20, and everyone would start. I mean, literally 20 frames, no matter where you are on the map, and everyone would just start skipping.
I feel like that in competitive, like having the difference between 80 and 100 might be like a really big deal for the server.
Yeah. Mm-hmm.
Evet.
Going up the hill.
Güzel. Yani şu an gayet iyi gidiyor.
No, don't shoot me.
Evet, adamlar var karşılarında.
26 players, huh? I feel like we're not doing too horrible.
Göreceğiniz gibi.
So why are these lobbies so bad?
Niye oraya gitmedi acaba? Bir bildiği vardır Ninja.
Maybe we are.
Nah, I mean, the other day I was playing with my brother and we were like close to top 1, and we got the last two games kind of wiped us.
Bu arada Ninja'nın gerçek adını bilenler aşağı yorum olarak yazsın.
I don't know.
Çünkü ben bir ara biliyordum da şimdi.
Oh, this guy just got shot in the back.
Ninja olarak tanıyor herkes. Çok kişi adını bilmez ama aranızda bilenler varsa belirtelim.
I think I have 58 bullet. I see him in the back.
And I just hope that the circle doesn't pull back here. Someone in the llama.
Ben de Ninja'nın çok yakından
Two people in the llama in there.
I'm gonna hide in this bush.
takipçisiyimdir.
Those guys see us going to the bush. I would just keep.
O güzel.
I'm a bush man, bro.
Ben Ninja'dan daha iyi bir yapı beklerdim.
What's he gonna do? Randomly shoot a heavy sniper in here and hit me in the head?
Yeah.
<clears throat> Oh.
Aa, arkalarında adam varmış. Hiç görmemiş.
Right behind us, yeah.
Evet, ben de görmezdim.
Bro, I was gonna headshot the shit out of that kid.
Ninja'ya bak sen, yapısını full tutmak istiyor.
They're being shot too.
İyiymiş.
Are they pushing? Did they move up a little bit?
No, they moved away.
You wanna just kind of chill here?
Southwest.
We're still in.
Yeah.
Yeah, I think we just chill.
Orada bayağı bir çatışma
Do you have a launch?
I do.
var ya.
Okay, cool.
Hala 4 killleri var. Olmuyor böyle. Ninja kill al, Ninja kill al.
<clears throat> Chill stacks. Coronavirus is not the 5G cell towers, but the 5G cell towers are an entirely different issue of their own, and we need to stop building them and shut them down immediately until we fix them. Have you read about those yet?
I have, yeah.
For those of you guys who do not know, 5G cell towers are literally giving off the same amount of radiation as holding a smartphone directly against your skin. And it's not like lethal level of radiation, but it's like poisonous level of radiation if you're directly exposed to it.
Evet. Ninja dalacağım mı artık adama, ne yapıyorsun? Burada beklemekle bir yere varamazsın. Şöyle biraz ilerletelim.
People's dead birds, all.
Ninja değil. Heh. Dur biraz geri alalım.
27, 27 on both.
Güzel, zaten zırhı ve kalkan 200. Orayı rahat alır Ninja. Aslında hemen orayı açıp dursa. Bu arada Ninja'nın kanalında açıklamalar kısmında bulabilirsiniz.
You're the chosen one, bud.
He's launching.
Umarım koymayı unutmam.
I choked my shot. I have to reload.
22 blue.
There was a guy who made a YouTube video. Him and his wife, they were nice. We just got done. They were literally walking around Australia with a device that registers radiation, and they would point the device away from the 5G cell towers. They would then turn and point it directly toward the 5G cell tower, and it would go all the way up to red.
Ninja hadi konuşma, oyna, konuşma, konuşma. Seni burada anlamayanlar da var.
And it was and then they would go underneath the building and point it at it, and it would still give off a certain amount of radiation.
Burada Türk olanlar da var. Gerçi
Just not enough, just not the same amount.
takipçilerimizin %40'ı
Those guys sold double chain right there.
yabancı ama o yüzden takipçilerimizin %40'ı yabancı olduğu için Ninja aklıma geldi.
25 blue.
O yüzden ilk önce Ninja'ya çekeyim dedim. Videoyu en sonuna kadar izleyenler için tam son dakikalarında
Tell us about Crab. I wasn't an expert about the coronavirus either, man, but I read every single freaking article, and I read every single professional medical doctors talking about it, and everything They were saying and that I was reading and I was preaching for the last 4 months has come true and been a little worse.
cumartesi günü hangi videoyu paylaşacağımı söyleyeceğim. Hangi Hangi şey videosunu, tepki videosunu, hangi kanalın tepki videosunu çekeceğimi söyleyeceğim.
Ready to move?
Yeah, here, come here, follow me. Get to me, get to me. Here you go.
Coming.
I want to just get like right here.
Adamlarda mitralyöz falan var. Fena dalıyor adamlar ya. Ya ben şöyle mitralyözleri hiç sevmiyorum ya.
Minigun bro?
Geliyor yapıyı falan her şeyimi bitiriyorlar.
Yeah, just chill, just chill.
Hele 1000 mermileri varsa öf. Yakıyor geçiyorlar ya. Bir ara şey oldu zaten.
Don't edit, don't edit. All right.
Geldi öyle mitralyözlü bir adam.
I have this guy for 88. The guy minigunning us.
Benim tüm yapımı bitirdi. Sonra yapı yapıp benim üstüme çıktı. Sonra mal da aşağı düştü öldü ya.
We can open up our edits west.
Beleşe win aldık, iyi mi? Hayatımda aldığım ilk win'i hiç kill almadan aldım. Nasıl oldu diyecekseniz. Valla ben de bilmiyorum. Saklanıyordum, win aldım en sonunda. Tabii o zamanlar iyi oynayamıyorum.
Hang on, chill, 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 chill.
9. sezon neydi o zamanlar?
Your companion.
Öyle win aldık.
53 white on Skid?
Ya ben o zamanlar şey o kadar daha iyi.
Dead?
Yani daha yeni yeni alışmıyorum ama Fortnite'ın yeni içeriklerini daha yeni yeni öğreniyorum tabii. Normalde doldur falan girmem lazım şey yapmak için.
That's me coming in.
Hemen win almak için ekipli falan.
I got
Ben şey yapıyorum, ekipli de girmiyorum. Tabii şey ekipli doldur da girmiyorum. Tabii o zaman dolduru bilmiyorum.
They're in this brick.
Dolduru ne bilmiyorum. Bilseydim John Wick şeyi vardı.
We're gonna launch for height?
Bilirsin, biliyor musun bilmiyorum.
Yeah, 100%. But later.
9. sezonda geldi. 9'da geldi galiba.
On me, fat.
Aynen 9'da geldi.
Coming.
150, dead.
O güzel vurdu. Efsaneydi.
I'm cranking up with you, bro.
Neyse 9'da geldi.
Hang on.
He's on high. I'm knocking him down.
Ne yaptım? Aynen bak o zaman doldur girseydim o John Wick her zaman ben tekli giriyordum mal gibi. Ya
71.
Connect it.
bilmiyorum ki o zamanlar doldur ne.
You connected him. You connected him.
Ben 10. sezonda mı ne öğrendim dolduru?
Okay.
I'm breaking it down right now.
Yok. 9. sezonun ortalarında John Wick bitmişti, o zaman öğrendim.
He's moving. He's moving. We gotta move ahead before we start getting help. They're getting help by height.
Tamam neyse ben susayım biraz izleyeyim.
Opposite height. I got the kill. I got the kill on him. You looking at us?
Şöyle sesini de biraz açalım.
36, 70, 70 blue.
I have to heal.
I'm dropping down because these guys are holding hard.
Try to get to my lair. Get to my lair. Get to my lair.
Yep.
Hadi bakalım.
You gotta keep going northwest.
I don't have hard mats. You should probably tunnel.
I got it.
O Ninja. Lan takımda sadece Ninja kill almış. 6 kill almış. Helal olsun be Ninja.
Follow me.
I knocked one. I grabbed some mats. I'm getting up to you.
Soccer skin west of me.
I think we have height, bro.
We do, we do, we do.
Kill the guy behind us. Gonna shot in the back from Storm. Yep. Behind me in Storm. He launched in the air. He launched in the air.
Got one.
He launching on us, launching on us.
Dead, dead, dead.
O da öldü ya. Alan öldü sana.
Right below us in the Storm. 36 white, knocked him.
O güzel, 9 killleri var toplam.
Last guy's on me, I think. No, there's several players.
Not the last guy, not the last guy.
Efsane gidiyor. Kaç kişi var? 6 kişi var.
Broke his shield.
Çok iyi.
Bro, I think this guy's getting res. He did.
O zaten Tommy Gun'ı var, onu artık kesin aldı.
He got res. Oh, I killed his teammate. Both dead. Got a double.
13 killleri var.
I'm in.
Take your time, take your time.
In the open.
Ninja yaşa, Ninja ölme. 3 kişi var. Hadi
He
Popping a flopper?
bakayım.
has nothing. He has nothing.
Tek kişi kalmış.
What's the last guy? I'm dropping on him.
Ninja şeyin takımını sayma ve
43 white. Dead.
Nice. I just don't want to give him a quick knock.
evet, Ninja efsane bir winle bizi uğurluyor.
Good stuff, bro.
Evet arkadaşlar, şimdi videonun burasına kadar izleyenler için
Easy claps, man. The guy didn't hear me. I just landed right on top of him, cracked him for 150 right off the rip with a blue sack and shit on him.
cumartesi günü hangi videoya, hangi kanala tepki çekeceğimi hemen söylüyorum.
W's.
Tabii ki de Oyun Fatih. Evet, Oyun Fatih'ine tepki çekeceğiz. O videoda cumartesi günü gelecek. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.